Sözcü gazetesi iç sayfasında bu kadar önem verdiği o İstanbul Boğazı'ndaki geçişi manşetine taşımamış. TÜİK artık masalı bırak semtinin pazarına bak demiş. İşte biberden başlamış, fasulyeye kadar devam etmiş. Patatesim var burada. Görüntüsü var. Ama arkadaşlar rica ediyorum ya, görebiliyorlarsa o patatesin fiyatını bir yana göstersinler de hep birlikte değerlendirelim. Yukarıda evet işte fasulyenin, biberin, incirin vesairenin fiyatlarını vermişler. Evet, onların fiyatları bir nebze yüksek ama bu yüksekliğin sürekli söylüyoruz. Belki AK Parti iktidarını da o açıdan eleştiriyoruz. O fiyatlar o ürünlerin hakkı olduğu için değil, bir avuç kara borsacının fiyatlarla oynaması sebebiyle. Bir hafta önce neyi konuştuk? Karpuzu adam sokağın ortasına döktü. 16 milyon ceza aldı. Sözcü gazetesi ya olur mu ya, çiftçiye niye ceza veriyorsunuz ki dedi.
CHP ilçe başkanı çıkmış o adamdan.
Bir tanesi de CHP il başkanı, ilçe başkanı çıktı.
Bir de güzel bir şey yapmış. Sonra patatesleri toplayıp götürmüş tekrar aslında. Yani oraya döktüklerini <laughs>
Güya. O işte cezadan kurtarmak için kendisini tekrar topladım ben patatesleri götürdüm pazarda sattım diyor. İddiası neydi? Ya 1 liradan istiyorlar ya. Ya insafsızlar ya. 35 liradan patates satıldı 2 sene önce burada ya. 25 liradan 3 yıl önce patates satıldı İstanbul'un sokaklarında, pazarlarında. O zaman ne diyordu bu arkadaşlar? Patatesin fiyatı gayet normal. Beceriksiz olan AK Parti iktidarı. Tabii ki patates 35 liradan satılacak. Çünkü patatesin kilosu 35 lira olacak noktada gübresi var bunun, sulaması var, elektriği var, bilmem neyi var artık sayarlar da sayarlar, traktörüydü, mazotuydu, bilmem ne bilmem ne. Peki şimdi kaç lira bugün? Bir günlüğüne olursa ben derim ki bir günlüğüne 10 lira oldu diye niye seviniyorsun ki Ali Bey diye kendi kendimi de eleştiririm. Ama 15 gündür, 20 gündür, bir aydır patates 9 lira, 10 lira, 9 lira, 11 lira, 9,5 lira. Bu minvalde geçiyor. Şimdi büyüttü arkadaşlar.
bu kadarmış.
Patatesin fiyatı görünmüyor.
Daha bundan fazla büyümüyor.
Görünmüyor. Görebilen varsa Sözcü gazetesinin kendi ekibi görüyorsa bize hemen bir mesaj yollasınlar.
Onu büyütmemişler. Bakın büyütülemediği için de bizim arkadaşlar büyütememişler. Çünkü onların yayınladığı görüntü o. Ama incir bu ülkenin en büyük hayati gerekliliği. Mesela incir yemedim ben ölüyorum.
Öyle.
Yani patates gerekli değil, incir gerekli. Ben incirin fiyatını okuyorum ama patatesin fiyatını okuyamıyorum buradan. Soğanınkini okuyamıyorum.